Ancak Allah yetişir, başkası yetişemez. Ancak Allah'tan isteyecek. Doktordan istiyorsun. Manavdan istiyorsun, bakkaldan istiyorsun. Hanımdan bile yardım istiyorsun. Bir gözün kafan dönüyor, hanım tut elimden. Sonra evliyadan istedi mi gavur oluyorsun. Ne alakası var? Yaratan ancak Allah'tır. Bunu böyle bilmek lazım. Şah-ı Nakşibend bir şey yaratamaz. Abdülkadir Geylani bir şey yaratamaz. Ama Allah onlara keramet vermiş. Abdülkadir Geylani sözü, Mahmud Efendi bana bunu okudu diyor. Doğru okudu sana. Sen anlamadın ki. Ne diyor? Müridim dağda taşta, doğuda batıda, nerede olursa ya Gavs yetiş dese yetişirim diyor. Allah verdi bunu. İmam Rabbani'de var bu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya İmam Rabbani. Dediğin anda gelir. Kaç gece Hacer-i Esved'de sıkıştım. Ben zaten zayıf adamım. Kıracaklar bir tarafı. Birkaç kere parmağım da çıktı orada. Ondan sonra şimdi çok yanaşmıyorum. Ama çok darım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya İmam Rabbani. Açıldı. Ben bunu denedim. Ne var şimdi bunda? Allah'tan işte. Yahu kardeşim Allah diyor aracı ve vebteğu ilel vesile. Aracı koyun diyor. Benim Allah'a çok yüzüm yok ki. O aracının yüzü suyu hürmetine ben istiyorum. Şimdi ben efendim İmam Rabbani gibi, Şah Nakşibend gibi hatırlı bir adam değilim ki. O zaman aracı koyarım. Ne var? Dünya işlerinizde aracı koymuyor musunuz? Aracısız iş dönüyor mu ya? Aracılıkta bir günah yok ki. Sevap da var. İyi bir şeye aracılık yaparsan fazilet var. Men yeşfa şefaaten haseneten yekun lehu nasibu minha. İyi bir aracılık yaparsan diyor ondan sana da nasip var. Birisi birini isteyecek. Gidemiyor diyor bunu işte konuyu sen tanıyorsun bunlara. Aramıza gir de işte ben falancan kızını istiyorum. İyidir. Aracılık iyidir. Hadi eftalü şefa'a. En iyi aracılık diyor nikah meselesinde olur diyor. Yani birbirini evlendirmek meselelerinde araya girmek, aracı olmak vesaire. Aracılık İslam'da var. Bu zahiren de aracılık var, maneviyen de aracılık, batınen de aracılık var. Bu ne farkı var birbirinden? Nasıl bir adama gel şu işimde araya gir diyorsun. Burada da ey Ebu Ayyub el Ensari Hazretleri, Rabbimle aramda seni koyuyorum. Senin yüzü hürmetine Allah'tan istiyorum. Sen bu işime aracı ol. Ne var bunda? Bunu anlamayacak ne var? Bu Allah'tan başka yaratan var demek mi haşa? Ama getiriyor konuyu Allah'tan başka istenecek yok. Ya sen niye böyle diyorsun? Allah'tan başka istenecek yok dediğin vakitte doktora gitme, şunu yapma, bunu yapma. Yok, onlar başka. Evet. Doktora yaratma şey yok ki. O da sebep, o da sebep. Nasıl ki eczanede ilaç alacaksın? Nasıl doktora gideceksin? Allah hikmetini böyle yaptı. Sebepleri böyle vaz etti. Burada da sebepler yarattı. Sebeplere sarılacaksın. Yok ben efendim aracı maracı tanımıyorum. Bu kadar bak kablolar var. Şurada şu ışık gelmesi için, şu hoparlöre şu ses gelmesi için ne var? Arada bu kadar kablolar var. Aracılar var. Bilmem bu cereyan buraya. Nereden, nereden, nereden? Geriden geliyor.
Ne var arkasında? Trafo mu diyorsunuz? Yok ben efendim böyle kabloya, fişe bağlanmam. Ben direkt ana trafoya bağlanacağım. Patlatırsın. Patlatırsın kardeşim. Bum gider. Dumanın çıkar. Ana trafoya bağlanacağım. Ben Allah'a direkt bağlanıyorum. Peygamberi devreden çıkar. Evliyayı devreden çıkar. Müçtehitleri devreden çıkar. Direkt Allah'a bağlanırsın. Nerede? Şeytana bağlanırsın. Direkt Allah'a bağlanıyorum diye şeytana bağlanır. Çünkü Allah vesile koydu. Niye peygamber gönderdi? Böyle şey olur mu ya? Aracısız olur mu? Elçisiz olur mu? Hazreti Ömer Arap değil miydi? Al Kur'an'ı Kabe'nin damına indirdim, herkes okusun derdi. Böyle şey olmaz ya. Mutlaka anlatan biri lazım. Mürşit lazım, alim lazım, hoca lazım, üstad lazım. Yani en kolay iş makarna yapmak. Ver bana bir çuval makarna, hamur eder veririm sana. Nasıl yapacağım ben makarna kardeşim? Her şeyin ehli var. Fesselü ehle zikir. Zikir ehlinden sorun diyor. İsteyin diyor bir de. İsteyin diyor. Küntüm lâ te'alem. Sen yolunu bilmiyorsan yolu bilene sorarsın. Geldi burada adres arıyor. Durdu şurada araba. Ondan sonra efendim soracak adam şu sokağa nereden girer? O da diyor ki ancak Allah'tan istenir. Kimseden bir şey isteme. Dur bakalım. Ne olacak burada? Sabaha kadar duracağız burada. Niye? Sağ yol. Yol bilmiyor, bir şey bilmiyor. Sorulmaz, istenmez. Öyle şey. Ya kardeşim gel işte bir bin arabaya da bizi götür. Ya ne sen Allah'tan başkasına iş söylüyorsun ya? Bunlar böyle deli. Bir sebepler alemindeyiz. Bunda böyle şey olur mu? İşine gelen de böyle. İbn Ebi Hale Hazretleri en çok vasfını, hilyesini tarif eden.